Oldu? Git bir daha bakayım. Hey, aha, aha. Esila seni dövüyor. Git bir daha git yanına.
İstemiyorum ya.
<laughs> Ayağını atma. Esi git bir daha, bir daha bak yap bakalım. Şş, hayırdır? Ne oluyor? Hayırdır? Hayırdır Hafız? Esila.
Gel yumurta topla gel. Gel gel.
Esi şunun yanına gelsene bir kere daha.
Ne oluyor de, ne oluyor de.
Ne oluyor? Aa!
Ne oluyor de.
<laughs> Canı acıdı. Esila seni dövecek. Esila dövecek seni. Vo. Vo Esi bir daha yanına git bakayım.
Bir daha git yanına.
İstemiyorum.
Gel gel bak sana bir şey söylüyor.
Orada yumurta yok, gel.
Gel yanına git.
Ya. Bak abi.
Git.
Bak baba. Bak ben sana baba.
Yaklaş biraz daha. Yaklaş. Azıcık daha. <laughs>
Kıracağım. Kıracaktı.
Geç. Dur dur bekle bekle, anneni bekle.
Şş, hayırdır?
Anneni.
Sen benim kızıma ne yapıyorsun? Sen benim kızıma ne yapıyorsun?
Dur annen çeksin.
Utandın mı? <laughs> Ne oluyor be? Gelmeyin, tamam bir şey yapmadım. Ya resmen dayak yedim arkadaşlar. Horozdan dayak yedim.
Var mı? Anne nasıl yumurtalar var?
Gel gel Esi buraya bakalım.
Anne dikkat et, vallahi çok pis bir şey ha, bak bak bak.
Sen yumurta topla. Ay yumurta topluyor.
Aa Esi.
Dur yavaş.
Arkadaşlar Esila yumurta dur ben tutayım, ver ben tutayım.
Yavaş.
Anne yumurta var.
Devirirsin. Aa çok güzel.
Yavaş yavaş.
Arkadaşlar Esila yumurta bulmuş. Bakın yumurta topluyor.
Bakın arkadaşlar işte.
Dur şöyle göstereyim arkadaşlara. Hii, ne kadar güzel. Koy anneciğim.
Bunları taze taze yiyeceğiz.
Aferin. Mavi mavi yumurtalar var.
Yavaş kırma.
Yavaş kırma. Sonra babaanne bize kızabilir. Yavaş.
Bebek kendimi kırdım değil mi anne?
Bak. Evet bebekken kırmıştın. Evet.
Yeniden kırayım mı?
Hayır sakın.
Niye?
Bebektin şimdi büyüdün. Koy onu da. Koy. Aa kırma Esila. Hayır annem yapma.
Kırma.
Neden öyle yapıyorsun? Tamam bırak, bastırma, kırılır. Onu da al. Al onu da, tamam bitti. Al onu da. Tamam.
O seni döver.
Esi dikkat et. Nerede o horoz? Nerede Esi?
Orada yok Esila yumurta.
Bu ne ya? Bu ne kadar değişik bir tavuk ya. Süpürgeye benziyor. Esila. Nerede o horoz?
O da. Bak.
O değil. Seni döven o değil. İçeri girdi herhalde.
Evet.
Orada mı?
Evet.
Vay terbiyesiz.
Ha geliyor, geliyor. Bak bak işte bak.
Esi geliyor Esi.
Kaçın. Kapıyı kapatın.
Kapatma. Kapatma. Hayır boğulurlar. Kapatma. Nefes alamazlar. Konuş şununla. Neden bana öyle yaptın de.
Neden bana öyle yaptın?
Sor, git sor, git sor.
Parmağını uzat. Git sor, parmağını uzat.
Ya.
Ben sana ne yaptım de?
Bir daha sakın benimle konuşma de.
Ben sakın benimle konuşma.
Bir daha konuş. Bak bakıyor, seni dinliyor.
Bir daha bana yeme.
Aa Esi.
Ay gel gel gel.
Gel seveyim seni de gel. Gel seni seveyim gel.
Bakacağım ama burada ne var?
Git.
Ne var?
Bak.
Hı hı.
Ne yapıyorum?
Tamam mı?
Alın.
Yeterli mi bu kadar? Hadi mahmah sevelim birazcık.
Kucağıma alabilir miyim? Bunu.
Hadi yeter anneciğim, hadi çıkalım.
Anne kucağıma alabilir miyim?
Kucağına alamazsın.
İzin vermezler.
İzin vermezler.
Alın.
Korkuttun yeter.
Şu paçalı tavuğa baksana hemen.
Anne şunlar çok güzel. Baksana tüylü tüylü ya. Çok değişikler.
Dur bakayım şu küçüğünü tutabileceğim mi? Koş peşine koş.
İnekler. Heh.
Hadi git gitsin.
Senin adın ne? Egemen. Aa Egemen.
Ha koş koş.
Git sev sev inekleri sev.
Şuradan gidiyorum.
Sevebilecek misin?
Küsüyor, küserler.
Abla yapma.
Küsmezler. Gel kızım de git.
Gel.
Anne bir şey diyeceğim.
Fazla yanaşma.
Ama ben bilmek
Binemezsin, ineklere binilmez.
bizim eve de gelirsiniz.
Binilmez.
Geç geç hadi geç.
Git sev sev.
Bizim eve de
Gitse.
Gel.
gelirsiniz olur mu?
Ne?
Yok ben çekime bize
Git yavaş.
Yok o korkar.
gelirsiniz olur mu?
Korkar. Esi yavaş.
Kız korkan bir şey değil öyle.
Aa bu ne?
İnek. <laughs>
Kıza baksana maşallah.
Onun adı sarı kız.
Sarı kız mı? Seni niye çekmemi istemedin? Yavaş git Esi, süsler Esi, koşturma. Koşturma anneciğim, bak gittiler. Gördün mü?
Kara kız siyahla da şunu meğer sarı.
Tamam hadi gel artık gel.
Hayır hayır.
Hayır gidiyorlar, evine gidiyorlar. Bay bay hep ineklere.
Gelin nereye gidiyorsunuz?
Evine gidiyor inekler. Aha bak sana bakıyor, sana bakıyor.
Bize de gelirsiniz.
Hadi git anam, hadi git.
Ya boka bak.
Tamam olsun, yeter gitti.
Gel hadi koş git.
Koşma sen
Gitti.
Koşma sen koşma.
koşma.
Heh, heh.
Ahırın.
Meyana fazla yaklaşma.
Aha.
Bize ay ona gidelim mi?
Hayır hayır, evimize gideceğiz biz.
Hadi git.
İneklere sakın vurma, tamam mı?
Bak gidiyorlar, gördün mü? Nereye gidiyorlar?
Tamam. Tekme atarlar arka değil mi?
Evet atarlar.
Kuyruğunu sallar ve bana vurmuştu bir kere şu sarı kız.
Onu da vurma ama.
Vurdu mu? Koşturmayın inekleri.
Tamam oğlum, tamam.
<laughs> Koşturma koşturma.
Oğlum hayır. Oğlum hayır.
Koşturma koşturma.
Tamam ya.
<laughs> Tamam Messi, yeter mi bu kadar? Hadi gittiler. Hadi gel şimdi bana doğru dön.
Hayır.
Hadi gidelim yeter. Evine gidiyor inekler, evine.
Gel gel.
Gelsenize.
Ha biz evimize gideceğiz ama.
Ama anne.
Bak durdular Esila, içeri gireceklermiş şimdi. Bak ahıra girecekler. Bekle, evine gelmişler. Evlerine gelmişler.
Video kaydı mı?
Esi bak giriyorlar içeri. Evlerine giriyorlar bak. Biraz daha ilerle. Bekle orada, bekle bekle, yaklaşma. Bak şimdi bak nasıl gidecekler bak.
Anneannem. Nereden gittin?
Nasıl da evlerini biliyorlar, bekliyorlar. Gördün mü Esila?
Sarı kız. Sarı kız.
Esi güzel mi inekler? Kocamanlar.
Sarı kız.
Çağır sarı kız de.
Sarı kız.
Tamam yaklaşma. Gel buraya.
Yanaş, yanaşma, yanaş.
Gel buraya.
Teyzem, hani bunlar süt çıkıyor. O zaman şurada mavi ev var. Bir katlı, ona gelin.
<laughs> Biz evimize gideceğiz ama.
Anneannem söyle.
<laughs> Aha bak gidiyor bak. Bak şimdi bak bak aç.
Gidelim, gidelim anne.
Aha bak bak nasıl gidiyor bak.
Hadi sarı kızım.
Esi gitti.
Hadi sarı kızım. Melen.
Bak nasıl söz dinliyor Esila bak.
Melen. Gel.
Bak adı Melen.
Aha o da gitti. Aha Esila bak, o da Melenmiş adı.
Bana.
Oğlum geri git. Oğlum geri git.
Bak maşallah nasıl da gittiler, gördün mü?
Girmez içeriye.
Arkadaşlar Esila nereye geldi biliyor musunuz?
Denize.
Denize. Hadi koş. Öyle değil, aşağıdan gitmelisin, şuradan.
Arkadaşlar bana üf oldu bakın.
Ay üf olmuş konu. Hadi şuradan ineceksin, şuradan, evet. Koş.
Aha,
Ayaklarını sokacak mı?
evet.
Tamam. Ama bak ay ne kadar güzel dalgalar var anneciğim. Ama deniz çok kirli. Hep pislik atmışlar. Lütfen denizlerimizi kirletmeyelim. Söyle anneciğim.
Arkadaşlar lütfen kirletmeyin denizi.
Ne biçim olmuş de.
Ne biçim olmuş. Bakın arkadaşlar.
Ay nasıl dalgalar var. Hadi gel.
Anne arkadaşlar arkadaşlar bakın.
Hadi yürü. Bak ateş yakmışlar burada. Ay ne kadar güzel. Ay yavaş Esi. Dikkat et. Enes seni boğmasın. Gelme sakın de. Girme girme, bekle, ayakkabılarınla girme. Hadi bakalım. Ayaklarını azıcık sok. Çok ilerleme, tamam mı?
Ay korkma.
<laughs> Güzel mi? <laughs>
Anne korkma. Yapma.
Sakın ileri gitme, tamam mı? Islanır üstün. Soğuk mu su? Güzel mi? Ay Ese eğilme. Hadi yürüyelim biraz. Gel yürüyelim birazcık. Şöyle yürü, denize doğru yürü.
Allah!
Aha gitti.
Ya.
Yakala yakala yakala. <laughs> Kalp mi yapıyorsun? Hayır, sakın oturma sakın.
Hayır. Oturamazsın. Daha yaz gelmedi.
Sakın anneciğim.
Daha yaz gelmedi. Daha oturamazsın.
Olmaz. Ne yapıyorsun? <laughs> Güzel mi?
Gir biraz suya. Gir biraz.
Azıcık gir, azıcık girebilirsin azıcık.
Az daha gidebilirsin. Az daha gidebilirsin. Gidebilirsin. Az daha gidebilirsin. Tamam.
Bekle. Tamam, çok eğilme, kaç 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 kaç. Eti kaç. <laughs>